Nasıl gidiyor?
Ağladın mı sen?
Sıkıntıdan ağlamıştır. Seninkini tavlayabilmek için çocuk filmi seyrediyor 2 saattir.
Yardım ister misiniz?
Ha, sağ ol. Söyleme sayıp rakamlardan iyi anlarım. Değil mi sevgilim? Hı? Ne iyi bir ikili olduk.
Şu şartnameyi verir misin? Yok bu değil, en son tarihli olan.
Şimdi.
Sadece bir iki küçük prosedür kaldı.
Efendim?
Cengiz, koş kurtar beni.
Niye? Ne oldu?
Soyuldum vallahi. Ne kadar kaybettiğimi söylesem inanamazsın. Sen yokken beceremiyorum ben.
Hemen mi diyorsun?
Vallahi hemen gelmezsen çulsuz çıkacağım buradan. Yani bakıyorum etrafa ama yok ki senden başka kurtaracak birisi. En iyisi sensin.
Tamam, geliyorum.
Bir tanesin sen. Bekliyorum.
O kadar mı acil ya? Oyalayın biraz. Öf, siz ne işe yarıyorsunuz orada anlamadım ki. Tamam. Tamam, geliyorum. Mekandan bir müşteri çok kaybetmiş. Rahatsızlık çıkarıyormuş. Huysuzun tekidir, gerer şimdi ortalığı.
Gidiyor musun?
İhtiyaçları varmış. Değişiklik olur.
16. İsteyeyim mi?
İşte.
Kart lütfen.
16'ya kart. 21.
Kazandık.
Hayatım?
Merak ettim ne oldu diye aradım.
Ha evet. Yok. Merak etme, her şey kontrol altında. Bakma, becerikli bir kocan var senin.
Yes! Ne yapıyorsun sen?
Hiç. İş işte. Biliyorsun, kavga gürültü. Ben seni sonra arayayım mı? Burası bensiz yürümüyor.
Peki.
Bir kere duydular mı sesini, uzatacak yılanlar başlarını.